Merhaba, hoş geldiniz. Bugün otuz bir Ağustos. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin dört yüz on üç yılında İngiltere tahtına çıkan Beşinci Henry, ülkesini kısa sürede Avrupa siyasetinde güçlü bir aktör haline getirmişti. Yüzyıl Savaşları'nın önemli figürlerinden biri olan kral, özellikle bin dört yüz on beşteki Agincourt Muharebesi'nde kazandığı zaferle İngiliz tarihinde efsaneleşmişti. Fransa ile süregelen savaşlarda gösterdiği liderlik ve diplomasi, İngiltere'nin kıta üzerindeki nüfuzunu genişletmişti. Ancak bin dört yüz yirmi ikide henüz otuz beş yaşındayken Fransa'da yakalandığı dizanteri sonucu hayatını kaybetti. Onun ölümü İngiltere'de büyük bir belirsizlik yarattı çünkü yerine geçen sekizinci Henry yalnızca dokuz aylık bir bebekti. Bu durum uzun süreli naiplik dönemlerini beraberinde getirdi ve İngiltere siyasetinde büyük kargaşaların habercisi oldu. Beşinci Henry'nin çocuk yaşta tahta çıkması, ülkenin yönetiminde aristokrat ailelerin ve danışma konseylerinin etkisini artırdı. Zayıf yönetim, ilerleyen yıllarda İngiltere'de iç savaşlara ve istikrarsızlığa zemin hazırladı. Dolayısıyla V. Henry'nin ölümü sadece bir hükümdarın sonu değil, aynı zamanda İngiltere'nin siyasi yapısında uzun vadeli sarsıntıların başlangıcıydı. Bu olay, Yüzyıl Savaşları'nın seyrini de değiştirdi. İngilizlerin Fransa'daki üstünlüğü zamanla kayboldu ve Fransız direnişi giderek güçlendi. Böylece otuz bir Ağustos bin dört yüz yirmi iki hem İngiltere hem de Fransa tarihi açısından dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın ortasında kolonilerin kendi yönetim sistemlerini kurma çabası dikkat çekiyordu. Bu dönemde New Jersey eyaletinin ilk valisi olarak seçilen William Livingston, otuz bir Ağustos bin yedi yüz yetmiş altıda göreve başladı. Livingston, hukuk eğitimi almış ve siyasi yazılarıyla tanınan bir figürdü. İngiltere'ye bağlı kolonilerin özgürlük arayışında önemli bir rol üstlendi. Valilik görevi sırasında hem savaşın getirdiği zor koşullarla başa çıktı, hem de de yeni bir yönetim düzeni kurmaya çalıştı. Livingston'un liderliği, New Jersey'de bağımsızlık fikrinin pekişmesine katkı sağladı. Onun çabaları sayesinde eyalet hem askeri hem de siyasi alanda önemli bir destek noktası haline geldi. Savaş yıllarında karşılaşılan ekonomik sıkıntılara halkın moralini ayakta tutacak politikalarla cevap verdi.
Ayrıca köleliğe karşı olan tutumuyla bilinen Livingston, ilerleyen yıllarda A B D'deki özgürlük hareketlerine ilham verdi. Onun valilik dönemi, Amerikan siyasal kültüründe sivil liderliğin askeri çatışmalarla birlikte nasıl şekillendiğini gösteren önemli bir örnektir. Bu nedenle bin yedi yüz yetmiş altıda göreve başlaması yalnızca bir idari değişiklik değil, Amerikan bağımsızlık mücadelesinin kurumsallaşma sürecinin de önemli bir adımıdır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında insanlık gökyüzünü keşfetmeye yönelik ciddi adımlar atıyordu. Almanya doğumlu bir subay olan Ferdinand von Zeppelin, uzun yıllar süren çalışmalarının ardından otuz bir Ağustos bin sekiz yüz doksan beşte yönlendirilebilir balon için patent aldı. Bu buluş daha sonra Zeppelin olarak bilinen dev hava araçlarının temelini oluşturdu. Zeppelinler, sabit kanatlı uçakların yaygınlaşmasından önce gökyüzünde yolcu ve kargo taşımacılığında devrim yarattı. Patent, dönemin mühendislik anlayışında büyük bir yenilikti. Çünkü balonların rüzgara bağlı kalmadan yönlendirilebilmesini sağlıyordu. Zeppelin'in vizyonu sadece bir icat değildi. Aynı zamanda ulaşım ve askeri strateji açısından da yeni bir çağın kapılarını aralıyordu. Dünya Savaşı sırasında Zeppelinler keşif ve bombardıman amaçlı kullanıldı. Ancak daha sonra uçak teknolojisinin gelişmesiyle geri planda kaldılar. Yine de Ferdinand von Zeppelin'in patenti, havacılık tarihinde dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Onun çalışmaları, insanlığın gökyüzünü bir ulaşım yolu olarak görmesine büyük katkı sağladı. Bu nedenle bin sekiz yüz doksan beşte alınan patent, bilim ve teknoloji tarihinde kalıcı bir iz bıraktı. Modern tıbbın gelişiminde Paul Ehrlich'in çalışmaları çok önemli bir yer tutar. Alman bilim insanı Ehrlich, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz dokuzda frengi hastalığına karşı etkili ilk tedaviyi keşfetti. Arsfenamin bileşiği, daha çok bilinen adıyla Salvarsan. O dönemde frengi hem Avrupa hem de dünyada büyük bir sağlık sorunu oluşturuyordu. Salvarsan'ın bulunması sadece bir hastalığın tedavisi değil, aynı zamanda modern kimyasal tedavilerin başlangıcı olarak da değerlendirilir. Ehrlich'in sihirli mermi fikri, yani hastalıklı hücreleri hedef alacak seçici ilaçların geliştirilmesi tıp tarihinde devrim niteliğindeydi. Salvarsan, antibiyotiklerin bulunmasına giden yolda atılmış en önemli adımlardan biri oldu. Bu keşif, milyonlarca insanın hayatını kurtardı ve tıp biliminin kimya ile entegrasyonunu hızlandırdı. Ayrıca Ehrlich, bağışıklık sistemi ve immünoloji alanında yaptığı katkılarla da bilinir. Onun buluşu, tedavi yöntemlerinin bilimsel temellere oturtulmasının simgesidir. Bu nedenle otuz bir Ağustos bin dokuz yüz dokuz yalnızca bir ilaç keşfinin tarihi değil, tıbbın yön değiştirdiği bir dönüm noktasıdır.
bin dokuz yüz dokuz yılında Kanadalı paleontolog Charles Doolittle Walcott, Kanada'nın Britanya Kolumbiyası'nda Burgess Shale adı verilen bölgede olağanüstü fosiller buldu. otuz bir Ağustos'ta yapılan bu keşif paleontoloji biliminde çığır açtı. Burgess Shale fosilleri, Kambriyen döneme ait olağanüstü derecede iyi korunmuş canlı kalıntılarını içeriyordu. Bu fosiller yaklaşık beş yüz sekiz milyon yıl önce yaşamış olan çok çeşitli canlıları günümüze taşıdı. Buluntular, evrimsel biyolojide Kambriyen patlaması olarak bilinen dönemin anlaşılmasında kritik rol oynadı. Burgess Shale, yumuşak dokuların bile korunmuş olmasıyla bilim dünyasını şaşırttı. Bu sayede bilim insanları sadece sert kabuklu organizmaları değil, aynı zamanda o dönemdeki ekosistemin tamamını inceleme şansı buldu. Fosiller, hayvan evriminin erken aşamalarını anlamamıza büyük katkı sağladı. Keşif, evrim teorisinin kanıtlarını güçlendirdi ve biyolojik çeşitliliğin kökenine dair yeni sorular ortaya koydu. Walcott'un bu buluşu, yalnızca paleontoloji için değil, tüm biyolojik bilimler için bir mihenk taşıdır. Günümüzde Burgess Shale hala dünyanın en önemli fosil yataklarından biri kabul edilir ve keşfin yapıldığı tarih, bilimsel keşiflerin değerini hatırlatan bir dönüm noktasıdır. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı Berlin kültür ve sanat hayatı için unutulmaz bir dönemeçtir. Bertolt Brecht'in yazdığı, Kurt Weill'in müziklerini bestelediği üç kuruşluk opera, Die Drei Groschen Oper, otuz bir Ağustos'ta Berlin'de ilk kez sahnelendi. Bu eser yalnızca bir tiyatro oyunu değil, aynı zamanda dönemin toplumsal ve ekonomik düzenine bir eleştiriydi. Brecht, epik tiyatro anlayışıyla sahneye koyduğu bu yapıtında kapitalist düzenin ikiyüzlülüğünü yoksulluk ve suç dünyası üzerinden gözler önüne serdi. Oyun, seyirciyi sadece eğlendirmek yerine düşündürmeyi amaçlıyordu. Brecht'in yabancılaştırma tekniği, izleyicinin sahnedeki olaylarla özdeşleşmek yerine eleştirel bir mesafe kurmasını sağladı. O dönemde Almanya ekonomik kriz, işsizlik ve toplumsal huzursuzluklarla sarsılıyordu. Üç kuruşluk opera bu atmosferin adeta aynası oldu. İlk gösterim büyük yankı uyandırdı ve kısa sürede Avrupa sahnelerine yayıldı. Eserin en bilinen şarkısı Mack the Knife daha sonra dünya çapında popülerleşti. Brecht ve Weill'in işbirliği tiyatro ve müzik tarihinde çığır açtı. Bu ilk gösterim sadece Alman tiyatrosunun değil, dünya tiyatrosunun da yönünü değiştiren bir olay olarak kabul edilir. Brecht'in toplumsal eleştiri gücü, sanatın yalnızca estetik değil, aynı zamanda politik bir araç olduğunu kanıtladı.
Nepal kültüründe büyük önem taşıyan Gaura Parba Festivali her yıl otuz bir Ağustos civarında kutlanır. Hindu geleneğinde kökleri derin olan bu festival, özellikle Batı Nepal'de kadınlar tarafından coşkuyla yaşatılır. Festivalin ana teması, evli kadınların ailelerinin refahı, eşlerinin sağlığı ve toplumun bereketi için yaptıkları ibadetlerdir. Kadınlar özel giysiler giyer, rengarenk süslemelerle sokaklarda dans eder ve toplu dualar ederler. Gaura Parba'nın kökeni, Tanrıça Gauri'ye duyulan bağlılığa dayanır. Efsaneye göre Tanrıça Gauri, Lord Shiva'nın eşi olarak sadakati ve aile bağlılığını temsil eder. Bu nedenle festival, aile birliğini ve toplum dayanışmasını güçlendiren bir kültürel unsur haline gelmiştir. Törenler sırasında kadınlar geleneksel şarkılar söyler, dans eder ve köy meydanlarında toplu kutlamalar yapılır. Aynı zamanda topluluk içindeki sosyal ilişkilerin güçlenmesine de katkıda bulunur. Gaura Parba yalnızca dini bir ritüel değil, aynı zamanda kültürel kimliğin korunmasında önemli bir araçtır. Günümüzde modernleşmeye rağmen bu festival hala canlılığını korumakta ve Nepal halkının kolektif belleğinde derin bir iz bırakmaktadır. Kırgızistan otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti. Bu tarih, Kırgız halkı için ulusal kimliğin ve özgürlüğün sembolüdür. Her yıl otuz bir Ağustos'ta kutlanan Bağımsızlık Günü, ülkenin en önemli ulusal bayramıdır. yirminci yüzyılın sonlarında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Orta Asya'daki birçok ülke bağımsızlığını kazanmıştı. Kırgızistan için bu, yeni bir dönemin başlangıcı oldu. İlk kez kendi kaderini tayin etme hakkını elde eden halk, demokrasi, özgürlük ve ulusal birlik hedefiyle yeni bir devlet inşa etmeye girişti. Bağımsızlık Günü kutlamaları başkent Bişkek'te büyük törenlerle gerçekleştirilir. Askeri geçit törenleri, halk dansları, konserler ve kültürel etkinlikler bu kutlamaların bir parçasıdır. Aynı zamanda geçmişin zorlukları hatırlanır ve geleceğe dair umutlar dile getirilir. Bugün Kırgız halkının kimliğini ve özgürlüğünü kutladığı en anlamlı günlerden biridir. Bağımsızlık yalnızca siyasi değil, kültürel ve sosyal anlamda da yeniden doğuşu ifade eder. Bu nedenle otuz bir Ağustos, Kırgızistan'ın modern tarihinin en önemli kilometre taşlarından biri olarak kabul edilir.
Her yıl otuz bir Ağustos'ta A B D'de kutlanan Ulusal Karışık Kuruyemiş Yeme Günü, National Trail Mix Day, modern yaşamın kültürel renklerinden biridir. Bu özel gün özellikle sağlıklı yaşam ve pratik beslenme alışkanlıklarını teşvik eder. Karışık kuru yemiş, fındık, fıstık, badem, kuru üzüm ve çikolata gibi malzemelerle hazırlanır. Doğada yürüyüş yapanlar için enerji kaynağı olduğu için Trail Mix adını almıştır. yirmi yüzyılda popülerleşen bu atıştırmalık zamanla sağlıklı beslenme kültürünün bir parçası haline gelmiştir. Ulusal Karışık Kuru Yemiş Yeme Günü'nde marketler ve beslenme grupları sağlıklı yaşam kampanyaları düzenler. İnsanlar kendi tariflerini paylaşır, farklı malzemelerle özgün karışımlar yapar. Bugün aynı zamanda bilinçli tüketimi ve doğal beslenmeyi teşvik eden sembolik bir tarihtir. Eğlenceli yönüyle ailelerin ve çocukların katılımını da sağlar. Kültürel açıdan bakıldığında ise modern toplumlarda yiyeceklerin yalnızca beslenme aracı değil, sosyal paylaşım unsuru olduğunu gösterir. otuz bir Ağustos'ta kutlanan bugün küçük ama renkli bir kültürel detaydır. Ulusal Hayvanat Bahçesi Farkındalık Günü, National Zoo Awareness Day, her yıl otuz bir Ağustos'ta kutlanır. Bu özel gün hayvanların korunması, doğal yaşam alanlarının önemi ve hayvanat bahçelerinin rolüne dikkat çekmek amacıyla ortaya çıkmıştır. Modern dünyada insanlar doğadan uzaklaştıkça hayvanat bahçeleri eğitim ve farkındalık açısından önemli bir işlev üstlenmiştir. Ancak bu kurumların aynı zamanda eleştirildiği de bir gerçektir. Hayvanların doğal ortamlarından koparılarak dar alanlarda yaşamaya zorlanması etik tartışmaları beraberinde getirir. İşte bu nedenle otuz bir Ağustos hem hayvanat bahçelerinin olumlu yönlerini hem de olumsuz yanlarını gündeme getirmek için önemli bir fırsattır. Bugün çevreciler, eğitimciler ve doğa koruma kuruluşları tarafından çeşitli etkinliklerle kutlanır. Çocuklara yönelik programlar düzenlenir, hayvan hakları üzerine paneller yapılır. Amaç, toplumun hayvanlara karşı duyarlılığını artırmak ve koruma bilincini güçlendirmektir. Doğal yaşamın korunması, yalnızca hayvanların değil, aynı zamanda insanlığın da geleceğiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu nedenle Ulusal Hayvanat Bahçesi Farkındalık Günü sadece sembolik değil, aynı zamanda küresel çevre bilincine katkı sağlayan önemli bir gündür. İşte otuz bir Ağustos böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?